Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Korunma Merkezleri'nin yaptığı yeni araştırma, Kovid-19'un ev içinde hızlı yayıldığını ve ikinci bir kişinin enfekte olma süresinin kısa olduğunu ortaya koydu. Bulgular bir evdeki ikinci vakanın %75 ihtimalle ilk hastadan sonraki 5 günde başladığını gösterdi.
ABD Hastalık Kontrol ve Korunma Merkezleri'nin yaptığı yeni araştırma, Kovid-19'un ev içinde hayli hızlı yayıldığını ve ikinci bir kişinin enfekte olma süresinin epey kısa olduğunu ortaya koydu. Bulgular bir evdeki ikinci vakanın %75 ihtimalle ilk hastadan sonraki 5 günde başladığını gösteriyor. Vanderbilt Üniversitesi Tıp Merkezi'nden araştırmacılar, Nashville, Tennessee, Marshfield ve Wisconsin bölgelerindeki evleri Nisan'dan Eylül'e kadar inceleme altına aldı. Bu evlerde toplam 101 Kovid-19 hastasıyla semptom göstermeyen 191 aile üyesi mevcuttu. Çalışmada takip edilen evlerin 14'ünde ilk hasta 18 yaşından küçüktü. Bunların arasında 12 yaşın altındakiler %53, 12 ile 17 yaş arasındakiler %38 oranında ikinci bir enfeksiyona neden oldu. Bu sonuçlarda çocukların ve gençlerin tıpkı yetişkinler gibi virüsü yaydığını gösterdi. Bilim insanları hastalığı olanlara ve onlarla beraber yaşayanlara bir takım tavsiyelerde de bulundu. Kovid-19 kapmış kişilerin hemen tecrite alınması evdeki yayılımı azaltabilir. Bu yüzden hastalar ve enfekte olma ihtimali bulunanlar mümkünse ayrı bir yatak odasıyla banyo kullanmalı. Bunun yanında ilk hastayla temaslı olanlar da kendilerini mutlaka tecrite almalı. Söz konusu kişilerin bunu test sonuçlarını beklemeden uygulaması gerektiğini vurgulayan bilim insanları, tecriti ertelemek hastalığın başkalarına bulaşma ihtimalini artırır dedi ve şu uyarının özellikle altını çizdi. Evdeki herkes özellikle sosyal mesafenin sağlanamayacağı ortak alanlarda maske takmalı.